Hamas cumartesi sabahı bir festival alanında hedef aldı. Yüzlerce kişi dans edip eğlenirken paramotorla gelen otomatik silahlı güçler daha yere inmeden ateş açmaya başladı. Festival alanındakilerden kimi öldürüldü, kimi kaçırılıp esir alındı. Sadece İsrailler değil, çok sayıda turist de vardı. Onlardan biri de Alman uyruklu genç kadın. Ailesi kamyonet kasasında hareketsiz yatan kızlarını dövmelerinden ve çizmelerinden tanıdı. Talihsiz anne gözyaşlarıyla yardım istedi. Tıpkı bu Alman aile gibi çok anne baba endişeli bir şekilde bekliyor çocuklarını. Sosyal medyada çokça konuşulan ve beni öldürmeyin diye yalvarırken motosiklete bindirilen kız öğrenci de yine kaybolanlar arasında.
Öldürülenler, kaçırılanlar, kayıplar, haber bile alamayan gözü yaşlı aileler. otuz yaşındaki Alman Shani Nicole Lauk, İsrail'e elektronik müzik festivali için gitmişti. Arkadaşlarıyla dans ederken Hamas güçleri paramotorla o festival alanına indi. Festivaldekiler koşarak kaçmaya çalıştı ama bazıları kısa sürede yakalandı. Shani Lauk da onlardan biriydi. Hatta Hamas bir kamyonet kasasında hareketsiz şekilde yattığı görüntüleri paylaştı. Aile Shani'yi bacağındaki dövmeyle ayağındaki çizmelerden tanıdı. Anne Richard'a yardım istedi.
Bize Gazze şeridinde Filistinlilerle birlikte giden bir arabada bilinçsiz halde bulunan kızımı açıkça tanıdığım bir video gönderildi. Lütfen bize iletilecek herhangi bir haber veya yardım rica ediyorum.
Alman Büyükelçiliği Shani Lauk için devreye girdi ama kayıplara karışan kadının akıbeti hala bilinmiyor. Bir başka kaçırılma görüntüsü de yirmi beş yaşındaki öğrenci Nao Argamani'ye ait. Erkek arkadaşıyla beraber yakalandı. Motosikletle götürülürken gözyaşlarıyla öldürülmemek için yalvarıyordu. Sosyal medyada sağ olduğuna dair yeni görüntüler ortaya çıksa da baba Yakov Argamani bir televizyon kanalına verdiği röportajda kızımı koruyamadım diyerek hüngür hüngür ağladı.